Birazdan sizlere anlatacağım konuyu iddia ediyorum ki on yıl sonra dahi çok sıkça duyacaksınız. Sadece bölgesel bir sorun değil, uluslararası ilişkiler sorunu da değil. Aynı zamanda bir uluslararası hukuk sorunuyla karşı karşıyayız. Etiyopya, Mısır ve Sudan on yıldır bir baraj krizi yaşıyor. Bu baraj krizi bir baraj diplomasisini de doğurdu. Aslında sevgili arkadaşlar, bizler baraj diplomasisi terimine çok uzak değiliz. Özellikle iki numaralı savaş bittikten sonra Afrika eksenli bir baraj diplomasisi patlak vermişti. Biliyorsunuz Soğuk Savaş'ta Kuzey Afrika kuşağı ülkelerinin en önemlilerinden biri olan Mısır'ın efsanevi lideri vardı, Cemal Abdülnasır. Siz onları çok, siz onu çok iyi biliyorsunuz. Cemal Abdülnasır o dönemde bin dokuz yüz elliler ve bin dokuz yüz yetmişler boyunca Sovyet Rusya'ya çokça yaklaşmıştı ve Amerikan emperyalizmi ve İsrail'e karşı Sovyet Rusya'yı yanında tutmak istiyordu. Baraj diplomasisini de Sovyet Rusya'yı yanına çekerek Amerika ve İsrail'e karşı dengeleme unsuru olarak kullanılıyordu. Sevgili arkadaşlar, dönemin Sovyet Rusya lideri Nikita Khrushchev ve Cemal Abdülnasır arasında o kadar bir dostluk doğdu ki bu Mısır'ın Sovyet Rusya'dan çok yüklü miktarda parasal e, destek alması, özellikle krediler alıp Asuvan Barajı'nı inşa etmesine kadar vardı. Öyle ki Nikita Khrushchev ta Mısır'a kadar geldi ve Cemal Abdülnasır'la beraber bin dokuz yüz altmış yılında bin dokuz yüz yetmişte faaliyete geçecek Asuvan Barajı'nın temellerini dahi attılar. Bu bir baraj diplomasisiydi. Afrika, Latin Amerika ve Güney Asya'da gerçekten de ve elbette Orta Doğu'da baraj diplomasisi çok önemlidir. Ancak Etiyopya iki bin on birden itibaren öyle bir şey yaptı ki Mısır'ın bin dokuz yüz yetmişlerden Soğuk Savaş'ın en çetrefilli yıllarından bugüne elinde tuttuğu ve Afrika'nın en büyük barajı olarak bir psikolojik üstünlük sağladığı bu bir numaralı elinden alıyor. Hem de bu yılın bu ayında alıyor. Bu ay Etiyopya Rönesans adını ve diğer adıyla da Milenyum olarak bilinen bu barajı tümüyle artık su doldurarak faaliyete geçirecek bu ay. İşte Mısır'ı ve Sudan'ı rahatsız eden durumda tam da bu noktada patlak verdi. iki bin on birde Addis Ababa yönetimi Rönesans Barajı'nın inşasının temelini attı sevgili arkadaşlar. O günden bugüne Mısır ve Sudan buna karşı çıktı. Özellikle Mısır Sudan'dan daha hararetli ve daha gür bir şekilde bu barajın inşasına karşı çıktı ve neredeyse Mısır ve Etiyopya silahlı çatışmanın eşiğine gelmişti ve iki bin on beşte Mısır, Sudan ve Etiyopya diplomatik masaya oturarak İlkeler Deklarasyonu'nu imzaladılar. Efendim işte bu baraj demek ki kaçınılmaz Etiyopya için ve Etiyopya özellikle Mavi Nil Nehri üzerine inşa edeceği bu baraj artık kaçınılmazsa en azından bu barajdan bizlere de elektrik üretiminde ve su kapasitesi yönünden bir takım yararlar sağlay- sağlayalım e, ma, e, anlaşarak Etiyopya'yı biraz sakinleştirmek istediler. Etiyopya iki bin on birden bugüne o kadar kararlıydı ki Mısır ve Sudan'ı karşısına alarak e, ki Etiyopya bu noktada gerçekten haklılık payı da vardı. Örneğin ben size Batı Sahra çatışmasında biliyorsunuz uzun uzun haritalı anlatımda Fas'ın uluslararası hukuk yönünden de haklı olduğuna özellikle vurgu yapmıştım. Fas'ın yanında ben daha durduğumu söylemiştim biliyorsunuz. Burada da Etiyopya'nın tarafında duracağım. Nedenlerini sizlere açıklayacağım. Parantez içinde kanalımıza yeni katılan arkadaşlar için Etiyopya'yı gerçekten ben önemsiyorum. Çünkü İsrail'in de önemli bir müttefiki, stratejik müttefiki biliyorsunuz. İsrail'in uluslararası ilişkileri ve diplomasini anlattığım o videolarımı hatırlıyor musunuz? Lütfen onları oynatma listelerinde hatırlayın. Etiyopya ve Kenya'nın İsrail'in Afrika'daki iki büyük stratejik müttefiki olduğunu söylemiştim. Haritalı anlatımlarımda ta, daha birkaç hafta önce sizlere anlatmıştım. Çok önemli bir ülke. Hatta şu anda bu videoyu duraklatın arkadaşlar. Yanınıza bir harita, Afrika haritası ya da bir atlas alın ve o harita ve söz konusu bu atlaslarınızda Doğu Afrika ülkelerine odaklanın. Doğu Afrika ülkelerinde Etiyopya nerede? Etiyopya'nın neden, hangi ülkeler yönüyle sıkıştırılmış ve burada Kızıldeniz'e çıkışı yok Etiyopya'nın. Çok stratejik bir bölge. bir ve iki numaralı savaşta da gerçekten büyük emperyal güçlerin burada cirit attığı bölgede, eski adıyla Habeşistan'dan bugünküyle Etiyopya'dan bahsediyoruz. Çok mazlum bir ülke gerçekten de, diğer Afrika ülkeleri gibi çok hırpalanmış bir ülke, sömürülmüş bir ülke. Hatırlayın, Habeşistan'ı İtalya kömür yatakları, zengin kömür yatakları yönünden ve aynı zamanda kahve üretimi açısından da işgal etmişti. Bugün Etiyopya'da hala kömür zengini Etiyopya ve hala kahve zengini. Hatta benim kanalımda sevgili arkadaşlar hatırlayın lütfen, Kahve Cumhuriyetleri adı, adı, adı altında bir videom var. Onu da izleyin lütfen. Beşinci sırada Etiyopya bugün dünya kahve üretiminde milyonlarca dolarlık bir pazardan bahsediyoruz. Etiyopyalılar burada muhteşem bir istihdam sağlıyor. Muhteşem bir iş gücü sirkülasyonu devam ediyor burada. yüz on milyonluk bir Etiyopya var karşımızda. Başkent Addis Ababa olmak üzere. Ve son dönemlerde ülkenin kuzeybatısında Sudan'ın sınırında yer alan bu Tigray bölgesinde biliyorsunuz Tigray e, halkı Kurtuluş Cephesi tarafından bir e, silahlı mücadele e, federal hükümete karşı, Addis Ababa hükümetine karşı bir e, aynı zamanda silahlı mücadele de söz konusuydu. Geçen Kasım ayında.
altmış bine yakın insan biliyorsunuz Sudan'a sığınmak zorunda kaldı. Bir mülteci krizi de ortaya çıktı. Onlarca insan biliyorsunuz burada yüzlerce insan öldü. Bu Tigray krizi şu anda biraz hafiflemiş gözüküyor. Etiyopya'nın baş etmesi gereken çok sayıda problem var. Etiyopya bu e, yüz on milyonluk nüfusun, bu rakam korkunç. Neden Rönesans Barajı'nı inşa etmek istiyor Etiyopya? Sorulardan biri de bu. yüz on milyonluk nüfusun elli beş milyonu, kimi işte resmi olmayan rakamlara göre altmış beş milyonu sevgili arkadaşlar elektriksiz. yirmi birinci yüzyılda yani Rönesans, Milenyum Barajı'nı inşa eden Etiyopya'da altmış beş milyona yakın insan elektriksiz arkadaşlar. Elektrikten e, uzak bir şekilde yaşıyorlar. Bu insan hakkı ihlali de. Etiyopya bir noktada burada haklı. Yani düşünün, Etiyopya arkamda, bilmiyorum şu an görebilir, şöyle bir çekileyim isterseniz. Size şöyle bez haritamda göstereyim. Bakın hemen Sudan'ın altında şurada sevgili arkadaşlar. Biraz daha şöyle yakınlaştırırsam şöyle sevgili arkadaşlar, Etiyopya tam şurada dağlık e, alanda, yani bizim Doğu Anadolu bölgesi gibi düşünün. Yükselti Etiyopya'da birdenbire Afrika'da yükselir arkadaşlar. Şu şekilde Mavi Nil'in e, yer aldığı yerden bahsediyoruz. Beyaz Nil, Mavi Nil ne demek? O ikiye ayrılıyor. Onu birazdan size açıklayacağım. Yani madem ki Mavi Nil benim sınırlarım içerisinde doğuyor diyor Etiyopya. E, bugüne kadar Sudan ve e, Mısır bu Nil e, nehrin ve havzasından e, nemalandı. Bu işte su, tarımsal üretim, efendim işte elektrik üretimi vesaire. Ben de artık baraj yapmak istiyorum diyor ve öyle bir baraj ki az önce videonun başında söylediğim Asuvan Barajı'nı da geride bırakacak bir baraj. O yüzden Milenyum Barajı diyor. Yani düşünün, beş milyar dolarlık bir e, üzerine e, sermaye verilen bir baraj inşasından bahsediyoruz. Ve bu ay ya yirmi ya otuz Ocak olması lazım. Bu ay içerisinde bu Etiyopya'nın Rönesans Barajı inşa edilecek. Peki Mısır niye istemiyor Etiyopya'nın bu barajı inşa etmesi? Düşünün. Mısır e, su ve elektrik üretiminin yüzde doksanını sevgili arkadaşlar Nil'den sağlıyor biliyorsunuz. Yani Mısır dediğimizde tarihçi Herodot ne diyor? Mısır bugün varsa eğer, hani Mısır diye bir medeniyet, uygarlık varsa Nil olduğu için var. Yani Nil Mısır olduğu için değil, Mısır Nil olduğu için var. Mısır bugün kendi var olmasını Nil'e borçludur diyor. Gerçekten de öyle. Ve Nil'e, Nil Nehri'ne baktığımızda ki dünyanın en uzun nehri biliyorsunuz. Yani altı bin altı yüz elli kilometrelik bir nehirden bahsediyoruz. altı bin altı yüz elli kilometre uzunluğunda olan bir nehirden. Ve bu nehrin bin beş yüz kilometresi sadece Mısır'dan geçiyor sevgili arkadaşlar. Ve Nil Akdeniz çanağına dökülmeden iki yüz elli kilometre genişliğinde muazzam bir delta yaratıyor.
Nil Deltası ve Mısır nüfusunun yüzde ellisinden fazlası ve elli milyonluk bir kesim ki Mısır'ın nüfusu da yüz milyon biliyorsunuz, bugünkü sayıma göre yüz milyonu aşmış vaziyette. Yani yüz milyonluk Mısır nüfusunun elli milyonu zaten sadece iki yüz elli kilometrelik buradaki Nil Deltası'nda yaşıyor. Bu müthiş bir şey. Mısır için Nil'in ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. O yüzden Kahire yönetimi bundan çok müzdarip şu anda ve çok rahatsız. Etiyopya'nın Rönesans Barajı'nı inşa etmesi, bir de efendim işte kendi sınırları içerisinde yer alan Asuvan Barajı'nı da geride bırakması ve elektrik ve su kapasitesini yüzde kırk aşağı indirecek bu Rönesans Barajı'na o yüzden e, karşı ve neredeyse burada sıcak çatışmanın eşiğinden döndü Mısır ve sevgili arkadaşlar Etiyopya. İşte Sudan böyle baraj diplomasisini e, içine e, almak istedi. Yani iki ülke arasında bir e, telkin, e, bir denge unsuru, arabuluculuk rolünü üstlenmek istedi. Amerika, Trump devreye girdi. Trump çılgın falan <laughs> diyoruz ama Trump gider ayak e, Mısır, Sudan ve Etiyopya arasında bir denge politikası, bir arabuluculuk, bir moderatörlük politikası e, sevgili arkadaşlar güderek bu ülkeleri sakinleştirmeye çalıştı ve bunda kısmi olarak başarılı oldu. Ancak şu anda tümüyle bu çatışmanın geriye atıldığını söyleyebiliriz. Dondurulmuş bir çatışma söz konusu. O yüzden videonun başından onu vurgu yapmak istedim. Gelecek on yılda çok sık duyacağız Rönesans Barajı Etiyopya'dan kaynaklı bu krizi. Ancak Etiyopya burada haklı. Yani ben Etiyopya'nın buradaki hakkını uluslararası hukuk yönünden Türkiye'mizin tezlerine çok benzetiyorum. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ülkemiz batıdan doğuya gidildikçe biraz coğrafyaya, jeoloji bilimine gireceğiz. E, yükseltisi artıyor. İşte Fırat ve Dicle'de bildiğiniz gibi bizden biliyorsunuz ana kaynak ülke. Bu e, e, biliyorsunuz yukarı yukarı havza kaynağı ülkesi biziz, Fırat ve Dicle'nin. Ama biz bunu aşağıda Suriye ve Irak kadar düzenli ve verimli olarak kullanamıyoruz. Mecburen biz Atatürk Barajı ve diğer barajları inşa etmek zorundaydık. Fırat ve Dicle'nin sularını tutabilmek için. Çünkü yükselti fazla olduğu için yükseltinin fazla olduğu ana kaynak ülkesi suyu daha az kullanır. Oysa Fırat ve Dicle yükseltisi fazla olan Türkiye topraklarından çıktıktan sonra birdenbire yükseltisi azalan Suriye ve Irak'ta daha sakinleşiyor, öyle değil mi? Ve bu ülkeler yükseltileri az olduğu için bizden daha fazla su alıyorlar, suyu tutabiliyorlar, suyu kullanabiliyorlar. Ama bizim böyle bir şansımız yok. O yüzden biz de baraj yaptığımız için aşağıda Suriye ve Irak bize kızıyordu. O yüzden doksanlı yıllar boyunca bize karşı, madem Türkiye barajı kullanıyor, su barajın vanalarını da kapatıyor bu adamlar. Türkiye'yi nasıl zayıflatırız bu su savaşlarında? P K K'yı destekleyerek. O yüzden Türkiye'nin yanında olan her şeye karşı olmaya başladılar. Ve Türkiye'nin karşısında olan her şeye de desteklemeye başladılar. Suriye ve Irak doksanlı yıllar boyunca, hala şu anda da öyle. İran dahi dahil buna. Fırat ve Dicle her ne kadar oradan geçmiyorsa bile sevgili arkadaşlar. Burada da böyle bakın.
Etiyopya Mavi Nil Nehri'nden uzun yıllar e, yararlanamadığı için artık dedi ki ben Rönesans Barajı'nı yapacağım. Etiyopya'ya burada hak veriyorum. Türkiye'nin tezlerine yakın, az önce gördüğünüz gibi yükseltisi fazla baraj yapmak zorunda. Çünkü Sudan ve Mısır efendim işte Beyaz Nil e, aşağıdan e, geliyor. İşte Mavi Nil ile Etiyopya'dan geliyor doğu yönünden. Bunlar tek kol halinde Sudan ve Mısır'da akıp gidiyor. Daha sakin bir şekilde akıp gidiyor ve Sudan ve Mısır Etiyopya'dan daha fazla suyu tutabiliyor. Bu sudan yararlanabiliyor. Beyaz ve Nil nehrinin yataklarından. Şimdi şuraya gelelim değerli arkadaşlarım benim. Beyaz Nil ne? Mavi Nil ne? Eğer bunu bilemezsek, bu aynı zamanda coğrafya bilimi konusu, biliyor musunuz? Ben hep kanalımda şunu size salık veriyorum değil mi benim sevgili arkadaşlarım? Uluslararası ilişkiler sadece küresel siyaseti yorumlamak ya da bölgesel çatışma, hangi ülke kiminle diplomatik temas ilişki kurdu, bu değil. Bu değil arkadaşlar. Coğrafya bilimini ve jeoloji bilimini de kesinlikle bilmek zorundayız bizler. Nil Nehri'ni biz ikiye ayırıyoruz genel olarak. Beyaz Nil ve Mavi Nil olmak üzere. Beyaz Nil, daha önce ilginç ülkeler konusunda ben haritalı anlatımda Burundi diye bir memleketten bahsettim size. Harita üzerinde anlattım onu. Lütfen ilginç ülkeler bir, e, Burundi e, o videomu lütfen e, izleyin haritalı anlatımda. Burundi'den doğuyor. Özellikle Burundi, Tanzanya, e, Ruanda, Uganda gibi ülkeleri kapsayan, orada Viktorya Gölü var arkadaşlar. E, Doğu e, Afrika'nın en önemli göllerinden biri Viktorya Gölü. Aşağıda Tanganyika Gölü kadar çok önemli bir göl Viktorya Gölü. İşte buradan çıkan Beyaz Nil yukarıya doğru ilgili ülkelerdeki havzasını oluşturduktan sonra yukarıya doğru geliyor sevgili arkadaşlar ve Sudan'a ulaşıyor Beyaz Nil. Sudan'a ulaştığında doğudan da Etiyopya'dan çıkan Mavi Nil Beyaz Nil'le bir oluyor ve sonrasında yollarına Sudan ve Mısır'la devam ediyor arkadaşlar. Bu bizdeki Fırat ve Dicle'ye benziyor. Fırat ve Dicle Türkiye'den doğuyor. Irak ve Suriye'nin topraklarından geçiyorlar. Basra Körfezi'ne dökülmelerine sadece seksen beş doksan kilometre kala Fırat ve Dicle tek kol halini alıyor ve Basra Körfezi'ne dökülüyor. Şat'ül Arap su yolu, Şat'ül Arap su yolu adı altında Basra Körfezi'ne dökülüyorlar. Burada da Mısır'da bakın şeyde Sudan topraklarında tek kol halini alıyor. Beyaz ve Etiyopya'dan doğan Mavi Nil tek kol halini alıyor ve Sudan ve Mısır'la devam ediyor. Mısır'dan sonra da az önce söyledim iki yüz elli kilometrelik bir delta yaratarak Akdeniz çanağına dökülüyor. Muazzam binlerce yıllık tarihi olan, üzerinde binlerce yıllık e, kültürler ve uygarlıklar kurulan Nil Nehri.
İşte Etiyopya'da diyor ki yani siz ben e, sömürge altında emperyal güçler tarafından e, onların himayesinde devam ederken Sudan, Mısır ve İngiltere bir araya geldiler. Beni ötekileştirerek, beni dışlayarak iki anlaşma imzaladılar diyor. Bu çok önemli. Eğer biz hani baraj diplomasisi ve Etiyopya'nın ne yapmak istediğini anlayacaksak, Mısır, Sudan ve Etiyopya arasındaki bu krizi anlayacaksak iki anlaşmayı çok iyi okuyacağız. Birincisi bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihli İngiltere ve Mısır arasında imzalanan bu e, Nil Nehri'nin nasıl paylaşacağı yönündeki anlaşma. Bu anlaşmaya göre sevgili arkadaşlar Nil Nehri havzasının ve suyunun paylaşılmasının yüzde doksan üçü Mısır'a, yüzde yedisi Sudan'a bırakıldı. Oysa Mavi Nil Etiyopya'dan doğuyordu. Etiyopya ötekileştirildi çünkü tam olarak bağımsızlığını ilan edememişti bin dokuz yüz yirmi dokuzda. Sevgili arkadaşlar birkaç yıl sonra bin dokuz yüz elli dokuzda ise bu kez Mısır ve Sudan bir araya gelerek, çünkü Sudan dedi ki artık yani yüzde ellisi, yüzde yedisi bana yetmiyor, ben senin sınır komşunum, gel şunu kardeşçe bir pay edelim. bin dokuz yüz elli dokuzdaki iki, ikinci anlaşmada Mısır ve Sudan oturdular ve bu kez Sudan'a yüzde yirmi beş, e, Mısır'a yüzde yetmiş beş oranında Nil Nehri'nin suyundan yararlanma hakkı tanındı. Etiyopya yine burada yoktu çünkü bağımsızlığını ilan etmemişti Etiyopya. Etiyopya o yüzden uluslararası hukuk yönünden bunun geçersiz olduğunu, konjonktürün değiştiğini ve Mavi Nil'in kendi toprakları içerisinde doğduğunu, uluslararası hukuka göre sınırı aşan sular konusunda kendinin hakkının olduğunu söyledi. Ve o yüzden iki bin on birde Rönesans Barajı'nı hakkı olduğu için inşa etti. Her ne kadar Mısır ve Sudan buna ses çıkarsa da. Sudan çok ses çıkarmadı çünkü Sudan da bir nevi kısmen destekliyor aslında Etiyopya'yı Rönesans Barajı için. Çünkü Rönesans Barajı Mavi Nil Nehri sevgili arkadaşlar Etiyopya'dan doğdu dedik ya, Sudan'a geçerken tam da bu Rönesans diğer adıyla o Milenyum Barajı e, Sudan Barajı'na yakın bir şekilde inşa ediliyor. Bu barajın inşa edilmesi yaz aylarında yoğun yağış alan bölge ve aynı zamanda yoğun taşkınlar yaşayan ve büyük insanlık trajedileri yaşayan, ekonomik sıkıntıya giren Sudan için de önemli olacak barajın suyu tutması o yönden. Ancak Sudan Mısır gibi acaba diyor e, çok mu haddinden fazla burada su kaynağından mahrum kalırım, insan gücünden ya da elektrik gücünden mahrum kalırım diyor. O da soru işareti tabii. O yüzden bu noktada Mısır'ı destekliyor ancak Mısır kadar Etiyopya'ya çok karşı çıkmıyor. Hatta silahlı mücadeleye varırız derecesine kadar bir üslubu yok Sudan'ın Mısır kadar sevgili arkadaşlar. İşte Etiyopya'nın haklılığı bu. Bu aynı zamanda bir uluslararası hukuk konusu. Muhteşem bir makale ve tez konusu aynı zamanda. Çünkü on yıl boyunca biz bunu duyacağız sevgili arkadaşlar.
Şimdi bir noktada yukarıda kuzeybatıda Sudan e, coğrafyası, Sudan sınırına yakın bölgede Tigray e, belasıyla uğraşırken sevgili arkadaşlar, Etiyopya yine Sudan sınırında inşa edeceği bu Rönesans sorunuyla da uğraşıyor. İşte Etiyopya burada diyor ki isteseniz de istemeseniz de bu benim uluslararası hukuk yönünden hakkım. Rönesans Barajı'nı inşa ettim. Ocak iki bin yirmi birde tümüyle barajı sularla dolduracağım ve bu benim hakkım. Uzun yıllardır sabrettim diyor. Haklı. Yani bin dokuz yüz yirmi dokuz anlaşmasından bahsettim, bin dokuz yüz elli dokuzdan bahsettim. Artık yani Etiyopya çokça sabretti ve uluslararası hukuk yönünden e, bu e, uluslararası hukukun bu Etiyopya, Addis Ababa yönünde karar alacağına inanıyorum. Çünkü bu konu uluslararası mahkemelere de hatta Birleşmiş Milletler'e de taşınmış vaziyette şu anda. Her ne kadar iki bin on beşte İlkeler Deklarasyonu Mısır, Sudan, Etiyopya üzerinde aralarında yayınlasa da sevgili arkadaşlar, e, şu anda dondurulmuş bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım bu ay bu e, tümüyle baraj, Rönesans Barajı sularla doldurulduktan sonra ne gibi faaliyetler ortaya çıkacak? İşte Asuvan Barajı'nda Cemal Abdülnasır Mısır'ıyla Nikita Khrushchev Sovyet Rusyası'nın baraj diplomasisini e, öne alarak Sovyet Rusya'nın e, Abdülnasır yönetimine yoğun krediler, maddi destek vererek inşa ettiği Asuvan Barajı'ndan sonra bu kez Amerika'nın da ve kısmen İsrail'in de desteklediği bu Rönesans e, Barajı günümüzde gerçekten büyük bir e, baraj diplomasisine örnek. Etiyopya baraj diplomasisiyle Sudan, komşusu Sudan ve yakın komşusu, sınır komşusu değil, yakın komşusu Mısır'ı baskınlamış vaziyette. Çünkü Mısır, Etiyopya'nın bu derece baraj diplomasisini kullanarak zorlayıcı diplomasiyi de aynı zamanda alttan perde önüne çıkaracağını hiç zannetmiyordu. Çünkü kendi efendim işte kimi zaman siyasal istikrarsızlık, federal hükümetlerdeki yolsuzluk, Tigray sorunu, aynı zamanda işte El Şebab vesaire terör örgütü sorunları, tehditleriyle karşı karşıya olan Etiyopya'nın böyle büyük bir kompleksi inşa edeceğini öngörmüyordu. Gerçekten e, sevgili arkadaşlar. Şöyle bakıyorum aldığım notlara. Bütün notlarımı zaten size paylaşmışım. Ha şunu da söyleyelim. Mısır için e, Nil ve Nil Deltası bir beka sorunudur. O yüzden bugün sadece Mısır askeriyesi ya da siyasetçiler değil, Mısır'da sokakta yaşayan sıradan insan dahi Mısır onlar için beka sorunudur ve Etiyopya'nın bu Rönesans Barajı'na karşı çıkmaktadırlar arkadaşlar. Ancak e, uluslararası hukuk yönünden ben Etiyopya'nın elinin güçlü olduğu kanaatindeyim. Çünkü düşünün yani uzun yıllardır hem Sudan hem Mısır e, en son yapılan elli dokuz anlaşmasında, bin dokuz yüz elli dokuz anlaşmasında yüzde yetmiş beş Mısır, yüzde yirmi beş Sudan'a verildi. Nil Deltası'nın, Nil sularının kullanılması iyi de tamam Beyaz Nil hadi diyelim e, Sudan ve Mısır yönünden kullanılsın ama yani Mavi Nil neredeyse yüzde sekseni Mavi Nil'in arkadaşlar Etiyopya'nın sınırları içerisinde. Uluslararası hukuk yönünden bir ülke eğer E, uluslararası e, su, kara sularına sahipse ve o kara suyu kendi ülkesinden çıkıyorsa, yani kaynak ülke ise, birincil ana kaynak ülke ise o ülkeye kimse bir şey diyemez. O ülke elbette insan haklarını ve uluslararası hukukun kendisine verdiği sınır aşa, sınırları aşan e, suların ne gibi bağlayıcılığı olduğunu biliyorsa uluslararası hukuk yönünden, e, o hassasiyete uyuyorsa eğer ve komşularıyla e, uluslararası hukuk ve uluslararası eşitlik yönünden paylaşabiliyorsa sorun yok. Ancak bugüne kadar hep Etiyopya zaten mağdur edilmiş vaziyette Sudan ve Mısır yönünden. Bakalım bundan sonra Etiyopya bu barajı inşa ettikten sonra neler olacak? Yani Mısır ve Sudan tamam Etiyopya'nın baraj yapma hakkını tanıyorlar ama hani Asuvan Barajı'ndan da büyük bir kompleksin inşa etmesi, beş milyar dolarlık bir sermaye ile bunu yapması, Afrika'nın en büyük barajının olması, işte bu kadar büyük elektrik üretimini sağlaması kendi ülkesi açısından ve aynı zamanda Etiyopya ekonomisine de katkı sağlayacak. Yani Etiyopya ekonomisinin de büyük bir ağır yüküydü bu. Düşünün, nüfusunuzun yarısı sizin elektriksiz yaşıyor. Bu korkunç bir şey. O yüzden milenyum adını verdiler. Yani milenyum çağında yani, yani Etiyopya halkının yarısına yakını sevgili arkadaşlar, arkadaşlar elektriksiz bir şekilde yaşıyor. İnanılır gibi değil. O yüzden e, Mısır ve Sudan bu olayın çok büyük bir e, proje olmasından e, ve aynı zamanda tümüyle Etiyopya'ya yarar sağlayacağı yönünde karşı çıkıyorlar. O yüzden Etiyopya'nın bu derece hem bir taraftan işte siz isteseniz de istemeseniz de ne yaparsanız yapın çok sert diplomatik üslubu ve dilinin olduğunu görüyoruz Etiyopya'nın. Özellikle geçen Kasım'dan bugüne bu tigray krizi de ortaya çıktığında. Hatta bazı uluslararası gözlemciler acaba bu tigray krizini Sudan'dan ziyade Mısır istihbaratı mı destekliyor soruları da soruldu. Tabii o sorulara tümüyle cevap bulunamadı. Biraz bastırdı Etiyopya merkezi hükümeti, Addis Ababa hükümeti sevgili arkadaşlar tigray krizini. O da ayrı bir dondurulmuş sorun olarak e, bekliyor. Çünkü tigray e, e, Kurtuluş Cephesi e, bu mensupları ve liderleri henüz yakalanmış değil. Onu da söyleyelim. Yani bir sürü yüzlerce masum insan öldü ama tigray e, Kurtuluş Cephesi'ne ait liderler şu anda yakalanmış değil. O da başka bir videonun konusu. Haritalılar üzerinde ben size Etiyopya'nın tigray konusunu, sorunu da anlatırım. Güzel bir konu ve yine iddia ediyorum bu baraj diplomasisi başlı başına bir e, aynı zamanda yani yeni bir terim değil bu. Bakın bir soğuk savaştan bize kalma, özellikle Sovyet Rusya, Cemal Abdülnasır ve Asuvan Barajı üçgeninde ben bunu size vermek istedim. Onun üzerine özellikle yine Doğu Afrika eksenli bir baraj diplomasisini yirmi birinci yüzyılın bu ilk yaşında tartışırsak bunların hiçbirinin tesadüf olduğuna inanmıyorum. Ve Etiyopya belki de belki de uzun yıllardır hakkı olan şeyi iddia edip ve hakkı olan şeyin peşinde gidiyor arkadaşlar. O yüzden uluslararası hukuk yönünden Addis Ababa yönetiminin elinin daha güçlü olduğunu söyleyelim.
Etiyopya ekonomisine de yoğun katkılarının olacağını söyleyelim. Sadece su ve elektrik açısından değil, istihdam ve iş gücü açısından da, çünkü çok genç bir nüfusu var tıpkı Mısır gibi Etiyopya'nın da. Her ne kadar eğitimsiz olsa da bu tür insanların da istihdama da ihtiyacının olduğunu söyleyelim ve günümüzde müthiş bir şekilde e, bu bakın iki bin on beşte Mısır, Sudan, Etiyopya arasında ilkeler deklarasyonu imzalandı ya, hani kardeşçe paylaşalım, tamam sen barajını yap, işte kardeşçe buradaki işte senin bu Rönesans barajından da işte su ve elektrik üretiminden biz de nem alalım tarzında bir deklarasyon yayınlandı ama şu anda tümüyle uygulamaya geçmiş değil. Göreceğiz bakalım bu yıl bir krizde bakalım oradan patlak verecek mi? Tigray krizini geçen e, yıl Kasım'da çok sıkça duyduk. Bakalım bu baraj tümüyle sularla dolduktan sonra yeni e, bu kriz çatışmaya dönüşebilecek mi? Umarız bölgesel bir çatışma olmaz. Afrika biliyorsunuz iki bin yirmide birçok terör saldırısı ve bölgesel sıcak çatışmayla Nijerya'dan tutun da işte Etiyopya, Somali'ye kadar birçok biliyorsunuz terör saldırılarıyla karşılaştı. Umarım bu sıcak çatışmaya dönmez Etiyopya, Sudan ve Mısır arasında değerli arkadaşlar. Etiyopya çok ilginç bir ülke, çok güzel bir ülke. Tekrar araştırmanızı ve Etiyopya'nın jeopolitiğini ayrı bir incelemenizi isterim. Ve kanalımda Etiyopya, Kenya ile ilgili o haritalı videomu da mutlaka edinin, izleyin değerli arkadaşlar. Pekala, bu güzel hafta sonu akşamında bu karantina günlerimizde bu baraj diplomasisini de zaten YouTube kanalımda ankete sizlere sunmuştum. Üçüncü seçilmişti. İyi ki de seçmişsiniz bunu sevgili arkadaşlar. Baraj diplomasisi ve aynı zamanda bu baraj diplomasini en iyi kullanan ülke kimmiş? Günümüzde Etiyopya'nın olduğunu ve iki bin on beş deklarasyonunu Sudan ve Mısır'a zorla imzalattırıldığını da söyleyelim değerli arkadaşlar. Bakalım bu yıl neler olacak? Sadece bu yıl değil, ileriki on yılda da biz çok sık bir şekilde Etiyopya, Rönesans Barajı, Sudan ve Mısır'ı, bu üçlüyü çok sıkça duyacağız değerli arkadaşlar. Remzi Hoca'nın size muazzam, altın tepside muhteşem bir bilgi ve araştırma konusunu bıraktı akşam akşam. Ayrıntılaması sizlerin. Lütfen uluslararası ilişkilerciler bu konuyu hem benden izlerken hem dinlerken ya da başka kaynaklardan okur, okurken haritanızı da mutlaka çalışma masanızda durdurun, bekletin ve sürekli inceleyin arkadaşlar. Uluslararası ilişkilerciler için harita çok önemli. Soğuk Savaş'ta herhangi bir olay mı okuyacaksınız ya da Soğuk Savaş'tan sonrası ya da bölgesel çatışmalarla ilgili mutlaka atlaslarımız, haritalarımız önümüzde olacak. Önümüzde olursa görsel hafızamıza da sevgili arkadaşlar işlersiniz, konu daha iyi aklınızda kalır. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Dikkat edin kendinize bu Covid günlerinde, sağlığınıza. Bol okumalı bir akşamınız, hafta sonunuz olsun. İyi akşamlar.